Çocuklar merhaba, nasılsınız? Yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar size bahsettiğimiz Doruk'un tırı burada. Kocaman bir tane tır var. Burada bir tane çekicimiz var arkadaşlar. Oyuncak arabalarımızın hepsini böyle dizdik. Otopark.
Burada da bakarım bak.
Burada da motoru var Doruk'un. Doruk sen ne taktın gözünü öyle? Batman maskesi takmış arkadaşlar. Sen yoksa bir süper kahraman mısın?
Hı hı.
Nasıl yapıyor süper kahramanlar örümcek adam? Nasıl yapıyor? Piu, piu, piu. Oo, e, örümcek attın bana. Örümcek ağı atıyorsun bana. Ha, oo, oo. Şimdi arkadaşlar Doruk örümcek ağı atıyor. Burada size arabalarını göstereceğiz Doruk'un. Şu tıra bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar büyük bir tır. Doruk sence bu arabalar bunun arkasına sığar mı? Bunun içine sığar mı? Şöyle gösterelim size arkadaşlar. Şimdi bakın şöyle alıyoruz bunu. Buradan arkasını açıyoruz. Bakın arkadaşlar. Oo, ne kadar güzel açıldı. Bunun içi de çok büyükmüş. Koy bakalım giriyor mu? Oo, girdi. Bayağı ileri doğru ittirelim bunu. İttir ittir ittir. İttir ittir Doruk. Süper kahraman Doruk. Şunu kapatalım.
Burada da ışıkları yanıyor.
Nerede yanıyor ışıkları?
Burada.
Oo, şöyle de çevirelim bakalım ışıkları nerede yanıyormuş arkadaşlar bunun. Dur bakalım. Alalım şöyle.
Üstten yanıyor.
Üstten mi yanıyordu? Nereden yanıyordu? Bip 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 bip. Şöyle önünü göstereyim size.
Ha, buradan yanıyor mu?
Arkadaşlar. He, anladım.
Evet.
Şuradan da bu hım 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 çalışıyordu ama şu anda galiba pili bitmiş. O
Evet, pili bitmiş ya.
Hadi ya. Tamam, sonra pilini takalım o zaman. Başka zaman tekrar arkadaşlara gösteririz. Peki Doruk,
Baba kutusu da var ya.
kutusu da mı var?
Hı hı.
Aa, peki şimdi şu kırmızı küçük araba buraya sığar mı? Bir deniyoruz arkadaşlar. Hı hı hı. Hı, aç bakalım orasını. Giriyor mu? Giriyor mu? Girdi. Evet, bu da girdi. Çok güzel.
Bu geliyor mu bakalım?
Bak bakalım giriyor mu?
Girmiyor.
Hadi ya. Bir daha üst, üstüne koyabilirsin o zaman. Üstüne. Evet oldu. Buraya kadar geliyor. Tamam. Şu kırmızı arabayı da koy bakalım. Yarış arabası var orada bak. Yarış arabasını da koy bakalım üstüne. Üstüne üstüne doğru. Üst tarafa koy. Evet. Tamam. Çok güzel oldu. Bir şey diyeceğim Doruk.
Hı.
Süper kahraman Doruk. Bizim polis arabamız nerede ışıkları yanıyordu? Hop, işte burada. Hadi bakalım onu da al koy. Çabuk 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 çabuk.
Polis arabası gidiyor arkadaşlar yatağın altına. Getir bakalım, onu da tırın üstüne koy Doruk. Ha, kornasını da çal. Kornasını da çal. Nereye gitti?
Kara oldu.
Kaza oldu. Polis arabası olmadı mı?
Hayır, kara olmadı ya.
Arkadaşlar polis arabası yanaşırken oraya çarptı. Bakar mısınız nereye çarpmış?
Gözüküyor. Baba gözüküyor.
Gözüküyor mu?
Hı hı.
Ekrandan Doruk da gördü arkadaşlar. Şimdi al bakalım polis arabasını da koy bunun üstüne hadi. Hmm. Yine gitti. Polis arabası bizden kaçıyor galiba. Haydi çekici bunları tamire götürecek. Tamire mi götüreceğiz bu çekiciyle bu arabaları Doruk? Otoparka mı? Hastaneye mi? Arabalar hastaneye gitmez ki Doruk.
İnsanlar mı gideceğiz?
Evet, sadece insanlar gider hastaneye. O yüzden biz bunları otoparka götürelim. Ne dersin?
Bak doldurdum.
Evet, şimdi doldu. Hazırız. Şimdi çekiciyle arabaları götürüyoruz arkadaşlar. Otoparka götürüyoruz. Geldik. Evet. Sen şimdi onları yanaştır. Şu üstündekini de alalım. Şuradan. Hmm, buradan iniyor böyle. Evet. Bunu da otoparka yanaştır oraya. Hadi bakalım.
Buraya mı?
Evet. Tamam. Onu da yanaştırdık. Şimdi sırada bu var. Hmm, ben indiriyorum. Hop. Al bakalım Doruk.
Sonra bunlar var.
Evet, sırada onlar var. Yanaştırdın mı? Tamam.
Hı hı.
Güzelce yanaştır, tamam mı? Bunu da dikkatlice çıkarıyoruz buradan. Düşecek mi acaba? Düşmedi. Doruk yakaladı. Hmm. Tamam. Son bir arabamız kaldı arkadaşlar. Bakın. Şurada Doruk almaya çalışıyor. Evet. Çıkartabilecek mi Doruk? Çıkarttı galiba. Evet.
Çıkarttım.
Çıkarttı. Batman Doruk. Haydi bakalım.
De, yardım ettim.
Koy bakalım. Arkadaşlar bakar mısınız? Doruk hepsini, bütün arabaları buraya otoparka yerleştirdi. Sence neyi unuttuk Doruk?
Bunları.
Motosikletle çekiciyi unuttuk.
Bu. Bu.
Hadi bakalım, motosiklet zaten çok büyük. Onu kendin böyle yanaştırabilirsin. Evet, motosikleti de koydun. Şimdi burada çekici kaldı Doruk.
Bu.
Gönder bakayım bana.
Aa!
<laughs> Gönder bakayım bana, gönder onu, nasıl gidiyormuş. Bakın arkadaşlar. Hop. Çok hızlı gidiyor. Ben gönderiyorum şimdi. Hazır mısın? Şimdi çok hızlı geliyor bak. Çok hızlı geliyor. Oo. Bir de patinaj çekiyor he.
Ben
Gönder.
açıyorum.
At. O kameraya çarptı.
<laughs>
<laughs> Geliyor, hazır mısın?
Hazırım.
Hop. Aha.
Sonra böyle kapıları açılıyor.
Al bakayım. Dur bir dakika, yakından bakalım. Kapıları mı açılıyor onun?
Hı hı.
Aa, hangi kapıları açılıyor?
Bunlar.
İki kapısı da açılıyor öyle mi?
Hı hı.
Onun içinde direksiyonu var mı Doruk? Bakalım direksiyonu var mı onun içinde?
Var.
Var mı?
Hı hı.
Şöyle bir yakından bakalım ona ya. Dur bakalım.
Aa, gördüm.
Gördün mü?
Hı hı.
<laughs> Batman Doruk. Bakın direksiyonunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bir de oraya Doruk çöp gibi bir şey koymuş galiba. Doruk oraya çöp konur mu? Evet. İki kapısı da açılıyordu. Evet. Haydi gönder bana. Haydi gönder. Hıp hızlı gelsin. Çok hızlı gelsin. Hızlı gelemedi. Ben şimdi sana çok hızlı atacağım bak. Çok hızlı atıyorum. Geldi.
Ben sen çıkacağım.
Hadi bakalım. Hop. Aa, gelemedi. Orada kaldı. Hop. Şu çekiciyle bu arabanı da koyalım oraya Doruk. Onları da... Aa, o da çekiciydi değil mi? Doğru diyorsun bak. Kırmızı.
Aa, bunlar da ekleyebilir.
Çok güzel bir çekici. Onlar da koyabilir, evet.
Aa, bu uçamıyor. Şu varmış.
Sığmıyor. Nasıl sığmıyor ya? Onu al bakalım onun üstünden.
Bu uçamıyor. Buraya da uçabilir.
Aa, onun da altında yeri varmış. Bakın arkadaşlar, buraya da sığdı.
Aa, uçamıyor.
O sığmıyor mu? O zaman onu üstüne koy. Oy, çekici dağıldı arkadaşlar, çekici dağıldı. İçinden arabalar düştü. Koy bakalım onu da koy bakalım. Hop. Motor bisikletini de üstüne koy.
Bunu da koyalım.
Onu da koy. Motoru koy bakalım olacak mı şimdi? Koy bakalım motor bisiklet sığacak mı Doruk? Koy bakalım üstüne. Oo, galiba oldu. Koy bakalım bir daha. Şöyle koyalım. Wow, çok güzel oldu.
Çok güçlü oldu.
Çok ama çok tehlikeli, bu düşebilir. Bunu yavaş yavaş hareket ettirmemiz gerekiyor Doruk. Hızlı. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Vay canına. Düştü.
Aa!
Devrildi. Kaza oldu. Tamam, motosikletini de yanaştır şimdi otoparka. Otoparka bunu da koyalım. Hmm, onu da koyalım. Arkanda küçük kırmızıyı da koy. Hmm. Tamam, çok güzel.
Bunu unuttuk.
Bunu unuttuk, gönderiyorum sana Doruk. Gönderiyorum, çektim. Geliyor, yakala otoparka. Evet. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Videolarımızı da beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.